Şekilde ABC ikizkenar üçgen, AB ve AC uzunlukları 25, şunlar 25'miş, BC 14'müş. Buna göre A noktası ile BC kenar arasındaki en kısa mesafe kaç metredir? Bakın bize en kısa mesafeyi soruyor. A'dan BC'ye çekilen en kısa mesafe, üçgenin yardımcı elemanlarının özelliklerini hatırlayın. Yükseklik demek en kısa çizilebilecek en kısa mesafe demekti. Ve ikinci bir özellik, bir ikizkenar üçgende çizilen yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. Yani kenarı da iki eş parçaya böler. O zaman bu kenarların her bir parçası 7 7'dir. 7 7 daha 14. Tamam. Bu üçgenin bir parçası bana şuradaki yüksekliği soruyor. Çizecek o en kısa mesafeyi soruyor. Şurası 25. Ben burayı 7 buldum. Burası da yükseklik. Bu x'i soruyor. Burada hemen işlem yapmadan özel üçgenlerimizden şu 7, 24, 25 olanı kullanarak direkt bak 7, 24, 25 olandan direkt x'i 24 bulabilirsiniz. Ama hocam ben bu pratiği hatırlamıyorum dersen, x 24 bulduk bu arada. Yani cevabımız D şıkkı. Hatırlamıyorum dersen Pisagor yapman gerekir. Hipotenüsün karesi yani 25'in karesi eşittir 7'nin karesi artı x kare. Buradan da 25'in karesi 625 eşittir 49 artı x kare. 49'u eksi olarak atar çıkarırsın. Çıkan sayı 24'ün karesi olur. Yani bu işlem biraz uzun sürüyor. Pratik kullanmanı tavsiye ederim. Şekilde ABC üçgen AB ve AC 17'dir diyor. Burası 17, burası 17. BC de 16 diyor. Buna göre ABC üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Bakın bir üçgenin alanını bulmak için neye ihtiyacımız var? Yüksekliğe ihtiyacımız var. Hemen gelip şuradan A noktasından 16'ya inen bir yükseklik çizelim. Buraya 90 diyorum. Hatırlarsanız bakın bunlar 17 olduğundan dolayı nedir? İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgende çizilen yükseklik aynı zamanda kenarı iki eş parça ayırır. Yani bu kenarların her biri 8 santimetre olur. Tamam. Buradaki alanı bulmak için şu yüksekliğin değerine ihtiyacım olduğu için ben tutup bu üçgenimi size şuraya kenara alayım. Şöyle şurada çizelim tekrar. Bakın şuraya çiziyorum. Sadece hipotenüs yani Pisagor yapacağım kısmı buraya alıyorum. Bu kenarını 8 bulmuştuk. Şurası 17 idi. Bana buradaki yükseklik olan x lazımdı. Hemen burada Pisagor kuruyorum. Hipotenüsün karesi 17'nin karesi eşittir x kare artı 8'in karesi. Burada işlem yapabilirsin fakat sana tavsiyem işlem yapmadan pratik olan kuralları kullan. Nelerde pratikler? 3, 4, 5, 5, 12, 13 üçgenleri ve katları, tabii bunların katları da var. 8, 15, 17 ve 7, 24, 25'leri kullanıyorduk.
Burada kullanacağımız pratik 8, 15, 17 özel üçgeni bak. Hipotenüs 17, bir kenar 8 ise diğeri ne olmak zorunda? 15, 8, 15, 17. Yani buradan pratik olarak direkt x'i 15 buluyorsun. Yok hocam işlem yapmak istiyorum dersen 17'nin karesini al, 8'in karesini al, 8'in karesi karşı eksi olarak gelir. Çıkar, 15'in karesi kalır zaten. Ama hiç uzatmıyorsun. Tamam, x'i bulduk kaçmış? 15. O zaman buradaki yüksekliğimiz kaçmış? 15. Artık alan bulabiliriz. Alan neydi? Taban çarpı yani 16 çarpı yükseklik 15 bölü 2. Çarpabilirsin ya da sadeleştirebilirsin. 16'yı 2'ye böl. 8 çarpı 15 kalır. 8 kere 15 de 80 buradan 40 oradan 120 yapar. Alan 120, C şıkkı doğru cevap diyoruz. Şekilde ABC dik üçgendir diyor. DBC açısı ACB'ye eşit. Yani şurası şuraya eşit. DC kenarı 10 cm, AD kenarı 6 cm ise BC kenarı nedir diyor. Bakın BC'yi bulmak için şuradaki dik üçgendeki Pisagor'u kullanmam lazım. O zaman şurayı bilmem lazım. Burayı da şuradaki Pisagor'dan bulacağız. Hemen geri sarıyorum. Öncelikle ikizkenar üçgenimizden bu açılar eşit olduğu için ikizkenar, bu kenarımızı BD'yi 10 buluyoruz. Bu iki kenar eşit. Sonra geliyoruz şurada Pisagor'u uyguluyoruz. Burada Pisagor'a geçmeden size şöyle bir kural vereyim. İki üçgenimiz var. Biri büyük. Bu büyük üçgenimiz olsun, o da küçük üçgenimiz. Bakın küçük üçgenimizdeki değerler ne? Şurayı 90 derece kabul edersem burası 6, burası 10. Buraya x dedik. Büyük üçgende şu kenar x, şu kenar AC kenarımız 16. Burası da BC kenarımız, zaten bize orayı soruyor. Bakın burada hiçbir şey yani ekstra işlem yapmadan şöyle yapabilirsiniz. Burada dik üçgen var. 3, 4, 5 üçgenindeki pratikten x ise direkt 8 bulabiliyorsunuz. Bunların iki katı olan 6, 8, 10 üçgenden 8 buluyorsunuz. X 8 ise 8, 16. Burada da birbirinin iki katı olan kenarların özelliği vardı. Burası A, burası 2A ise bu kenar A kök 5 oluyor. O kuraldan direkt 8 kök 5 olarak bulabiliyorsun. Yani cevabı D diyebiliyorsun. Bu pratikleri bilirsen yapacağın kuraldı. Ben pratikleri hatırlamıyorum hocam diyorsan hemen hiçbir şey bilmiyormuşsun gibi sadece dümdüz Pisagor uygulayalım. Hipotenüsün karesi yani 10'un karesi eşittir diğer kenarların kareleri toplamı. Buradan 10'un karesi 100, 6'nın 2 36 artı x kare, 36 eksi olarak geçer, çıkarırsın 64, x kare 64 ise x nedir? 8. Tamam, x'i bulduk 8. Burası kaçmış? 8. Şimdi büyük üçgende yani şu x'i siliyorum artık burası x değil. Burayı kaç bulduk? 8 bulduk. 8. Burada Pisagor uygulayacağım. Buraya x de ya da aynı harf olmasın. Kafan karışmasın. Buna y de. Hipotenüsün karesi eşittir 8'in karesi artı 16'nın karesi.
Y kare eşittir 64 artı 16'nın karesi çarpalım. 6 kere 6 36 elde var 3, 6 kere 1 6, 3 daha 9 96, 16, 256 çıkıyor. Tamamdır. Silelim hata olmasın. 256. Topluyoruz bunları. Y kare eşittir. Şöyle şuraya yaz. Kaç yapıyor? 0 elde var 1, 11, 12 elde var 1, 320 yapıyor. Geri saralım. 320. Burada da kök içine alıyorduk. Y eşittir kök 320. Burada kök 320'nin değeri bize sonucu veriyor. Kök 320 64 kere 5'tir. 64 dışarıya 5 diye çıkar. Cevap da 8 diye çıkar. 8 kök 5. Direkt buradan göremezsem bu 320'yi nasıl parçalıyorduk? Şuraya yazayım. 320 yaz. 2'ye böl. 160. 2'ye böl. 80. 2'ye böl. 40. 2'ye böl. 20. 2'ye böl 10. 2'ye böl 5. 5'e böl 1. Eşini bulan dışarı çıkıyordu. Bunlar 2 olarak, bunlar 2 olarak, bunlar da 2 olarak çıktı. 2, 2, 2, 2 kere 2, 4, 4 kere 2, 8. 5 de içeride kaldı. Buradan 8 kök 5 buluyoruz. Şekilde ABC ikizkenar üçgen, AB ve AC 17'dir. BD 21. Onları da siyahla yazalım. BD 21, DC 9'dur diyor. Buna göre AD kaçtır? Bakın buradaki ikizkenar özelliğini kullanarak ilk olarak bir dik üçgen oluşturacağız. Pisagor'dan sorumuzu çözeceğiz. Hemen bir dik inelim. A köşesinden şuraya tam inemedik. Şöyle düzelteyim. A köşesinden şuraya tam bir dik indiğimde bakın neydi? İkizkenar üçgende bir dik yani yükseklik çiziyorsanız o yükseklik aynı zamanda kenar ortaydı. Yani şu B'den C'ye olan kısmı iki eş parçaya ayırır. BC'nin uzunluğu neydi? Buraya kadar 21, bir de 9 toplam 30'du. O zaman siz bunu iki eş parçaya ayırırsanız ne olur? 15 olur. Hatta şöyle şu 21'i biraz aşağı alayım. Burada olunca tam göremiyorsunuz. Şu mesafe 21'di. Bu mesafe 9'du ya. O zaman buranın yeni mesafesi 30'u 2'ye böl. Burası 15 olur. Şu kısımda 15 olur. Burası 9 ise o zaman şu aradaki kısma kaç kalır? 6 kalır. Tamam. Mesafeleri bulduk. Güzel. Şimdi benim bu AD'yi bulmak için şurada bir Pisagor yapmam gerekiyor değil mi? O zaman bu Pisagor için benim bir kenarı daha bilmeme gerekiyor var. Yani o zaman şu yüksekliğe de ihtiyacım var. Peki onu nereden bulacağım? Maviyle çizdiğim kısmı. Onu da bu üçgenden Pisagor yaparak bulacağım.
Tamam. Hemen o üçgeni ben çiziyorum şuraya daha iyi göresiniz diye. Bak böyle bir üçgenimiz var değil mi? Bak burası 17, burası 15. Bize buradaki yükseklik lazım. Burada Pisagor uygulayabilirsiniz. 17'nin karesi eşittir x kare artı 15'ten yapabilirsiniz 15'in karesinden. Ama bu işlemi yapmadan pratikle de yapabiliyorduk. Özel üçgenlerimizi hatırlarsanız 8, 15, 17 diye bir özel üçgenimiz vardı. Buradaki kurala göre o zaman 17, 15 ise x değeri kaç oluyor? 8 oluyor. Şuradaki Pisagor işlemini de yaparsan zaten, yani kareler alıp karşıya atıp işlem yaparsan da cevap 8 çıkacak. Tamam, bu yüksekliği 8 bulduk. Şimdi de şu işaretlediğim üçgende Pisagor yapacağız. O zaman bize AD uzunluğu verecek. İsterseniz onu da tekrar çizelim. Bak bu yüksekliğimiz şurası 6 olan kısım. Burası da bize lazım olan AD kısmı. Burası A, burası D. Düzelteyim. B yazdık. Burası D, şurası dik. Şu kısım 6 cm, yükseklik 8. Ne yapacağız? AD'ye x diyeceğiz. Yeni Pisagor yapacağız. X kare eşittir 8'in karesi artı 6'nın karesi. Buradan Pisagor yapabilirsin. X kare eşittir. Sayılar küçük olduğu için sorun yok. 100 nereden? 100 değil pardon. Toplamları 100. Yani 64 artı 36. Buradan toplarsın 100 yapar. 100 kimin karesidir? 10. O zaman buradan da AD eşittir 10. Cevap D diyebilirsin. Ya da şurada pratik kullanmak istersen 8, 6, x ya. Bak 6, 8, x. Bu nedir? 3, 4, 5'in 2 katıdır. O zaman 5'in 2 katı 10. D şıkkı diyoruz. Şekilde ABC eşkenar üçgendir diyor. Diklik durumunu vermiş. Kenarları vermiş. EB 4'müş. Şurası 4. BC 14'müş. DC 9'muş. Buna göre ED yani şurası nedir diyor. Hemen eşkenar özelliğini kullanarak eksik olan kısımları buluyoruz. Bakın bu kenar 10, 14 ise bütün kenarları 14'tür değil mi? O zaman şu sol tarafa geldiğimde kalemi göremediğiniz için çiziyorum. Burası 4 ise şuraya kaç kalacak? 10. Toplamları 14. O zaman burası da 14 yapacaksa çıkarın buraya kaç kalır? 5. Artık yapacağım tek işlem buradan Pisagor yapmak. Üçgenimi şuraya hızlıca çiziyorum. Burası 90 derece. Burası 10 santimetre. Burayı 5 vermiş. Bize buradaki x soruyor. Pisagor kuralını uygulayalım. Karşıda hipotenüsümüz 10. 10'un karesi eşittir x kare artı 5'in karesi. Hesaplarsak 100 eşittir x kare artı 25. 25'i karşıya eksi olarak at. 75 olur. X kare eşittir 75'miş. Bize x lazımdı. O zaman kök içine alarak kareden kurtarıyoruz. Kök 75 eşittir x.
Bu 75'i de parçalayarak dışarı çıkarıyoruz. 75, 25 kere 5'tir. 25 dışarıya 5 diye çıkar. Burası da 5 kök. Bu arada 25 kere 5 değil, 25 kere 3 yazacağız. 25 5 diye çıkar. 5 kök 3 cevabına ulaşacağız. Şıklara bakıyorum. B şıkkı doğru cevap. Bize ABC üçgenini vermiş. ABC açısının ACB açısına eşit olduğunu söylüyor. Yani burası buraya eşit. Yani bu bir ikizkenar üçgen demek istiyor. AB kenarı 20. İkizkenarsa o zaman şu kısmın ikisinin toplamı da 20'dir. Şu AC. BD de 16'ymış. Burası 90 ise burası da 90'dır. Bize BC kenarının boyunu soruyor. Evet, hemen geliyoruz Pisagor uygulamaya. İlk olarak şu kenarı bulabiliriz. Birinci üçgenimizde Pisagor uygularsak hipotenüsümüz 20. 20'nin karesi eşittir 16'nın karesi artı x kare. Burada istersen devam ettirip 400, 16'nın karesi 256 artı x kare. Buradan da 400, 256'yı karşıya atarsın, eksi olarak geçer. Buradan 144 kalır. 144 de 12'nin karesidir dersin. Bu uzun yol. Kısa yol ne hocam? Bak kenarlarımız 20, 16, x mi? 3, 4, 5 kuralından bu 5 kere 4. Bu 4 kere 4 ise diğer kenarda 3 kere 4 olmak zorundaydı. 3 kere 4, 12. Bu pratiği de kullanabilirsin. Geldik, tamam. Şuraya 12 bulduysak şu fazla dışarıda çizdiğim çizgiyi siliyorum. O kenarın tamamı kaçtı? 20 idi değil mi? Evet, silemedim. Orası 20 ise yukarıya 12 bulduğumuza göre o zaman aşağıya kaç kaldı? Aşağısı 8 kaldı. Burası 8 ise yine burada Pisagor uygulayabilirsin. Hipotenüsü soruyor. Şuraya x de. X kare eşittir 16'nın karesi artı 8'in karesi. Burada da bir özel üçgenimiz var. Onu da şöyle göstereyim. Kural şöyleydi. Dik üçgende bir kenar A, diğeri onun iki katıysa hipotenüs A kök 5 olur. Bak kenarlarımız 8 ve 16'ya. O zaman 8 16 ise kurala göre ne olacak burası? 8 kök 5 olacak. Yani B şıkkı çıkacak. Bu özel üçgenden yaptık. Bir de normal kuraldan gidelim. X kare eşittir 16 karesi 256, 8'in karesi 64. Toplarsak 320 yapar. Bu her iki tarafı kök içine alırız. X eşittir kök 320 yapar. 320'yi de parçalarsan 64 kere 5 demektir. 64 dışarıya 8 olarak çıkar. 5 içeride kalır. Yani bu şekilde de yaptığında yine 8 kök 5 olarak buluyorsun. Şekilde bir üçgen verilmiş. Bu kağıt şekildeki gibi C köşesi şu köşe B'ye gelecek şekilde katlandığında AC kenarı da AB'nin üzerine katlanıyormuş. Buna göre bunun çevresi nedir? Bakın bu verilen detayı ne anlama geliyor hemen açıklayalım. Bakın B'yi C köşesine getirmek bize ortada çizilen çizginin kenar ortay olacağı, yani alttaki kenarı ikiye böleceğimiz anlamına geliyordu. O zaman burası buraya eşitse buraya da ne diyoruz? 5 santimetre.
İkinci olarak bu işlemi yaptığımızda bu kenar da bu kenarla çakışıyormuş. Kenarların çakışması ne anlama geliyordu? Bunların şu açının açıortay anlamına geliyordu. Bakın o zaman ortada çizdiğimiz çizgi hem kenar ortay hem açıortaysa aynı zamanda ne oluyordu? Aynı zamanda yükseklik de oluyordu. Bu da hangi üçgenler için geçerliydi? Bakın bütün kurallar birbirini tamamlıyor. İkiz kenar üçgen. Bu ikiz kenar üçgense o zaman burası A ise burası da A olur. Tamam. Yapacağımız tek işlem bakın şu üçgenlerden birinde Pisagor uygulamak. Şuraya kendimize bir üçgen çizelim. Elimizdeki bilgileri yarısını kullanacağız. Şöyle yazıyorum. Burası 5. Şu yükseklik 12'ymiş. Bize x lazım. Bunu şu yöntemle yapabilirsin. Özel üçgen kuralından. 5, 12, 13 üçgeni vardı. 5, 12, 13. Bir kenar 5, diğeri 12 ise hipotenüs 13'tür. Bu kadar basit. Ya da ben bu kuralı bilmiyorum diyorsan hipotenüsün karesi eşittir diğer kenarların kareleri toplamına. X kare eşittir 144 artı 25 karelerini aldım. Topla 169. 169 kimin karesidir? 13'ün karesidir. Tamam. Bize büyük üçgenin çevresini soruyor. Hemen büyük üçgeni şuraya alıyorum. Bulduğumuz kenarlar ne? A'yı kaç bulduk? Yan kenarı 13. Burası 13. O zaman burası da 13'tür. Şu alt tarafı da 5, 5 daha 10 olarak bulduk. Çevre eşittir. Topla bunları 36 çıkacak. Cevabımız D şıkkı. Çevresi 80 cm olan kare biçimindeki bir kağıt iki kenarı çakışacak biçimde katlanarak aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Katlanmış kağıt üzerinde kesik çizgi boyunca kesilerek üçgen biçiminde bir parça elde edilmiştir. Buna göre elde edilen parçanın uzunluğu nedir? Bakın, öncelikle çevresi 80 ise bu karemizin her bir kenarı 20'dir. Bu cepte. Daha sonra bunu bu tarafa doğru ikiye katlamış. O zaman şuradaki mesafemiz, şuraya şöyle düzelteyim, 20 santimetre midir? Evet. O zaman bu 20 ise şuradan 5 keserseniz şuradaki kısım 15. Bunu ikiye katlarsanız şuradaki her bir parça şu ikiye katlamış için 10 olur. O zaman şu mesafe kaç olur? 8. Bunu geri açtığımızda bakın buradaki yükseklik şuradaki şu kısma eşit olacak. Çünkü açacağız ya. Burası 15. Açtığınızda her bir alttaki kenarda yani şuralarda 8 olacak ve burası tam dik olacak. Bakın burada iki tane dik üçgen var. Ben bu üçgeni alıyorum. Şöyle buraya biraz büyükçe çiziyorum. Burada daha iyi görürüz. Bize bu üçgenin çevresini soruyor. Ne dedik? Şuradan bir yükseklik inmiş.
Evet, çemberi doğru haline getirmiş olduk. Evet, yanlış almıştım. Şöyle dik indik. Burası 8, burası 8, yükseklik 15'miş. Hemen burada Pisagor uygularsınız. Bu kenar ve bu kenara bakacağız. Zaten ikiz kenardır çünkü tam ikiye katlayıp kestiği için. Pisagor yaparsak x kare eşittir. Hatta Pisagor'u burada yapmayalım. Şu kenarda yapacağım bakın. X kare eşittir 15'in karesi artı 8'in karesi midir? Evet. Buradan hesaplama yaparsanız özel üçgenleri hatırlayın. Neler vardı? 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25. Bir de 8, 15, 17 üçgenimiz vardı. Bunlar en çok sorulan özel üçgenlerdi. Burada da hangi özel üçgen kullanılmış? 8, 15, 17. Bak bu bir kenar 8, diğer kenar 15 ise hipotenüs 17'dir diyoruz. O zaman burası 17, burası da 17 oluyor. Hemen çevre hesaplayalım. Kenarlarımızdan biri 17, diğeri 17. Bu alttaki kenarımız da 8, 8, 16 olur. Toplarsak 17, 17 daha 34, 34'e 16 ekleyin, 50 olur. Cevap A şıkkı. Çevresi 30 cm olan eşkenar üçgen biçimindeki bir kağıt aşağıdaki gibi iki kenarı çakışacak şekilde katlanmış. Buna göre elde edilen bu yeni kağıdın çevresini soruyor. Tamam, hemen bakalım özelliklerimize, verilenlere bakalım. Eşkenar üçgen ve çevresi 30 ise o zaman her bir kenarı 10'dur. Cepte mi? Evet. Tamam. Sonra eşkenar üçgenin özelliklerini hatırlayacağız. Şu onu sileyim, burayı aşağıya kullanacağım. Eşkenar üçgen özelliklerinde siz bunu kenarları çakışacak şekilde, yani şu köşe şu köşeye gelecek şekilde ve şu kenar şu kenara gelecek şekilde katlarsanız amacınız nedir? Şunu ikiye bölmektir. 12'ye bölmek kenar ortay bulmak demektir. Eşkenar üçgenlerde çizdiğiniz kenar ortay aynı zamanda yükseklik, yani dik olarak iner, aynı zamanda açıortaydır. Ne dedik? Ve aynı zamanda kenar ortaydır. Yani burası 10'du. Bunu 5, 5 olarak ayırır. Buradaki yükseklik olduğu bilgisi bize şunu veriyor. Yani şurası tam diktir. Şurası zaten 10'du, kenardı. Şurayı da 2'ye böldüğü için burası da 5 oldu. Bunun çevresi için bizim ekstra şunu bulmamız gerekiyor değil mi? Bunu da Pisagor'dan bulacağız. Hemen Pisagor'u uygulayalım. Hipotenüsün karesi eşittir diğer kenarların kareleri toplamına. Burası 100 yapar. 25 artı x kare. 25'i karşıya atıyorum. Eksi olarak geçiyor. 100'den 25 çıkarın 75 eşittir x kare. Tamam. Şimdi x'i bulmak için bunu karesinden kurtulmam gerekiyor. Bunu da kök alarak buluyorum. Her iki tarafı kök içine al. Burası kök 75. Burası kök x kare yapar. Kare kökü götürür. X kalır. Bu 75'i dışarı çıkacağım. Bu 25 kere 3'tür. 25 dışarıya 5 diye çıkar. 5 kök 3 olur. Tamam, x'i bulduk. Burası da neymiş? 5 kök 3'müş.
Tamam, artık toplayabiliriz. Çevre bulabiliriz. Ne yapacağız? 10 artı 5 artı 5 kök 3. Köklü sayılar normal sayılarla toplanamıyordu. O zaman sayıları birbiriyle topluyorum. 15 daha 15 yapar. Cevap da 15 artı 5 kök 3 yapar. Cevabımız 5 şıkkı. Tam ortasında bir süs eşyası takılı olan zincir iki ucundan tavana asılarak aşağıdaki görüntü elde edilmiştir. Buna göre zincirin uzunluğu en az kaçtır? Hemen bu zinciri gelip şuraya tekrar şekil olarak çizmek istiyorum. Zincir falan hikayesini atlayarak şöyle çiziyorum. Neymiş? Zincirin tam ortasından asılıymış. Ben tam ortasını ne yapamadım? Bulamadım. Şöyle geri alayım. Önce ortasından şöyle bir şeyi çizelim. Şu 7 santimetrelik kısmı çizelim. Burası tam orta olmadı. Biraz daha kaydırıyorum. Şuradan çizelim. Sonra diğer zincirimizi çizelim. Şeklimiz yaklaşık olarak buna benzer bir şey. Neymiş? Burası 7 santimetre. Burası da zincirin ortasıymış. O zaman şu zincirin bu kısmı bu kısma eşit mi? Yani bu bir ikizkenar üçgen mi? Evet. O zaman bu ikizkenar üçgense ikizkenardan buradan dik gelen lambanın ipi şeyi bu kenarı da ikiye böler. Çünkü ikizkenar üçgenlerde çizilen yükseklik, bak burası tam 90 derecedir. Çizilen yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. O zaman burası tamamı 48 ise bunlar ne olur? 24'e 24. Artık burada iki tane dik üçgen oluştu. Buradaki Pisagorları yaparak bu eksik olan zincirin uzunluklarını bulacağız. Hemen yapalım. Buraya geldiğimizde zaten her ikisi aynı. Birini bulunca diğeri de çıkıyor. Bu üçgeni isterseniz şöyle bir daha şuraya çizelim. Üçgen nasıl bir şey bakın. Bir kenarı 7, bir kenarı 24. Bize şurayı soruyor. Hemen özel üçgenleri hatırlarsanız bu üçgen nasıldı hatırlayın. 7, 24, 25 üçgeniydi. Yani hiç işlem yapmadan buradan x'in 25 olduğunu bulabilirsiniz. Nereden? Pratiklerden. Eğer pratiği hatırlamıyorsanız x kare eşittir 24'ün karesi artı 7'nin 5'in değil 7'nin karesi yaparsınız. Buradan kareleri alıp işlem yaptığınızda x yine 25 çıkar. Tamam. Ne bulduk? Burası 25 ise burası da 25'tir. O zaman zincirimiz uzunluğu 25 artı 25 en az 50 olacaktır. Cevabımız D şıkkı.